Evet, şu anda 2-3 dakika var iftara ve yemek telaşında Taol ailesi.
Merhaba.
Şöyle masaları gezdirmek istiyorum size.
Aç sen şeyi aç şeyi. Bardakları aç.
Ben kolum.
Ya yetmez abi. Yetmesin.
Hocam beni de çek, beni de.
Bir tane de bana alamıyorsun ya.
Oğlum çorba kotar.
Hadi boş çekmiyor. Hocam. Hocam şunu
Ve öğretmen masamız.
Kaşı olmuyor.